Hem de gerekli donanımı açısından dünyanın en donanımlı orman teşkilatlarından bir tanesidir. Bir eksik müdahale var mıdır? Asla yok. Bakın, ee, orman seksen altı yılında toplanmış ve demiş ki biz helikopterci mi olmamız lazım, uçakçı mı olmamız lazım? Coğrafyaya göre de uçak değil de helikopterin daha faydalı olduğu tespit edilmiş ama zaman içerisinde Türk Hava Kurumu'nda uçakları filoya katılmış. İster istemez bu bir alışkanlık haline gelmiş insanlarda ama size şunu ifade etmek istiyorum. Ee, bu uçaklar bizim Türk Hava Kurumu'yla herhangi bir problemimiz yok. Olmaz da. Bu uçaklar maalesef Türk Hava Kurumu'nun elindeki alet ve edevatla, yani uçakla ilgili problem var. Bu uçak uçabilecek kapasitede değil. Uçsa dahi performans verebilecek bir kapasitede değil. Maalesef ee, yani e, biz burada diyoruz ki son teknoloji, insansız hava uçakları, insansız hava helikopterleri, ondan sonra son teknoloji jet amfibik uçaklar diyoruz. Hala antikacı dükkanı gibi bin dokuz yüz altmışlardan kalma uçakları e, kullanalım e, tarzında açıklamalar yapıyor. Bu e, yani bizleri üzmekten başka bir şey e, değil. Ama bizim işimiz matematik. Yani Orman Teşkilatı bunları istemediği için e, bunları iki üç sene evvel kullanmayı bıraktık. iki senedir de son teknoloji yerine çok daha iyi olan, çok daha fazla su atan, çok daha verimli uçakları kullandık. Ama ben isterim ki bir tane bu işlerden anlayan insan şunu demeli. Ya sizin yirmi yedi helikopteriniz vardı. Şimdi oldu otuz dokuz helikopter. Siz bu üç uçağı aldınız devreden ama uçaklardan daha fazla su atan helikopterleriniz var. Noktaya atış yapabiliyorsunuz. Bravo. Veya C L iki yüz on beş, yani Türk Hava Kurumu'nun elindeki uçaklar saatte on iki ton su atıyor. En fazla. Ama Beriev iki yüzler seksen dört ton, yedi misli atıyor. Mi sekiz helikopterlerimiz otuz altı ton, bunun tam üç misli atıyor. Yani bizim önemli olan havada neyi uçurduğumuz değil, yere ne kadar su attığımız önemli olması lazım. Yere ne kadar su attığımızda da şu anda kullanmış olduğumuz hem Rus uçakları olsun hem de helikopterler ol-, olsun, bunların ötesinde kapasiteye sahip bir şey yok. Şimdi biz bir de ihale sistemiyle alım yapıyoruz. Yani envanterimizde bizim yangın söndürme uçağımız yok. Envanterimizde yangın söndürme helikopterimiz yok. Bu ezelden beri de böyle, ancak envantere de uçak alımı ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla da çalışmalara başladık. İhalesini de inşallah bu sene içerisinde tamamlıyor olacağız ama biz ihaleye çıkıyoruz. İhalede kim bizimle çalışırsa biz de onlarla çalışıyoruz.
Kamuoyunun en çok merak ettiği konular. Biz de göreve başlar başlamaz bu soruyu sorduk. Dedi ki bizim uçaklarımız ne durumda? E, dokuz uçağımız var. Bu uçağımızın üçü zaten önceki yıllarda e, siz havacıların tabiriyle kal olmuş halde. dört uçağımız uçuşa hazır. beşinci ve altıncı uçağı da beşinci uçağı yüz elli bin dolar, altıncı uçağı yedi yüz elli bin dolar harcayarak biz altı uçağı hazır hale getirebiliriz. Bu niye olmadı diye soruyorsunuz ya. Ben konuşmamın en başında söyledim. E, bu işin sahibi Orman Bakanlığı. Teşekkür ederim. Hakikaten bu kamu
Yani Rusya'dan, Ukrayna'dan, Belarus'tan e, kiralanan helikopterlerin aynısı e, Jandarma Genel Komutanlığı'nın envanterinde mevcut.
Hmm.
Mi on yedi helikopterleri, Mi sekiz helikopterleriyle aynı özelliklere sahip, sadece telsiz donanımı değişik. Bununla ilgili ben Süleyman Soylu'ya sordum. Envanterinizde on dokuz helikopter var diye on sekiz dedi. altı tanesi bakım için e, yurt dışında olduğunu söyledi. Şu an faal şekilde Aydın'da, Ankara'da, Doğu ve Güneydoğu Anadolu, Anadolu'da e, sadece lojistik amaçlı kullanılan, genel maksat helikopteri olarak kullanılan ve daha önce iki bin üç iki bin beş yılları arasında yangın söndürmede kullanılan helikopterler jandarmanın envanterinde mevcut.
Hmm.
Bunların altına sadece su boşaltmak için Bambi Bucket denilen e, şeyi, e, ekipmanı ekleyerek bunlar şu an aktif olarak görev yapabilirler.
Hmm.
Aynı şekilde daha önce iki bin on üç yılında e, Orman ve Su İşleri Bakanlığı iken, bakanlığın ismi, e, Bakan Yardımcısının açıklama yaptığı Sikorsky helikopterleri hem Jandarma Genel Komutanlığı'nın hem de aynı şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde mevcut. Bunlar da bir yarım saatlik, bir saatlik bir e, kit takımıyla takılmakla, yani o Bambi Bucket'la bunlar da yangınlarda kullanılabilir.
Evet.
Dolayısıyla şu an devletin elinde bunlarla mücadelede, yani Mehmetçiğin o bölgeye gitmesine gerek yok, e, eline kazma kürekle. Orada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Jandarma Genel Komutanlığı'nın pilotları, kahraman pilotları mevcut helikopterlerle uçmaya hazırlar. Onlar da bizim gibi gözleri yaşlı, ciğerleri yanarak izliyorlar ormanlarımızın yanmasını. Ancak ne Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ne Jandarma Genel Komutanlığı'ndan bu noktada bir hareket yok. Bir başka konuya değinmek istiyorum.
Evet.
Bugün Sayın Pakdemirli bir açıklama yaptı. Dedi
Evet, şu an yangının içinde kaldık. Eller elimizle müdahale etmeye çalışıyoruz yangına. Hava desteği yok, hiçbir şey yok, bakın. Ellerimizle müdahale etmeye çalışıyoruz şu an. Durum çok kötü. Acil uçak lazım, acil hava desteği lazım buraya. Vatandaş elleriyle müdahale etmeye çalışıyor yangına. Kaçamıyoruz şu an burada, kaçamıyoruz. Evet, şu an yangının içinde kaldık.
Doğmuştayız. Şu anda arka tarafta gördüğünüz Efendim gün doğmuştayız. Şu anda arka tarafta gördüğünüz gibi yangın şehre indi. Ne olur buraya uçak gönderin, helikopter gönderin. Bütün yetkililere sesleniyorum.
İstanbul'dan arıyorlar. Tahliye etti geldi. Kurtarın bizi ya. Benim ev şurada kaldı ya. Ben ne yapacağım sabahtan beri öldüm öldü dirildim. Kurtarın bizi ya.
Marmaris'ten öyle bir geçti ki rüzgarı arkasında kaldı tartışmalarda beraber. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Erhan Usta şimdi bizimle birlikte. Erhan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkürler. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Marmaris'ten öyle bir geçti ki rüzgarı arkasında kaldı tartışmalarda beraberinde geldi. Yine bir ritüele dönüşmüş olan çay dağıtma eylemini gördük. Rize'de de çok yakın bir zamanda görmüştük. Ee, onun dışında konvoy geçerken e, itfaiye araçlarının bekletildiğini gördük. Yine hayatını kaybeden gencecik bir yurttaşımızın ailesinin e, taziye için tabiri caizse e, ayağa çağrıldığını gördük. Bu manzarayı, bu ziyareti genel olarak nasıl yorumluyorsunuz? Bir yandan e, alevlerle mücadele devam ediyor. Hayatını kaybeden yurttaşlarımız var, doğamız var. Bir de böyle bir ziyaret yaşadık. Sizin yorumunuz nedir?
Evet, yani bunları e, anlamak mümkün değil. Tabii öncelikle ben bütün milletimize geçmiş olsun diliyorum. Hayatını kaybeden insanlarımızın ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yani hakikaten millet olarak zor ve sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Ancak burada çok net bir şekilde görülüyor ki yani ülkeyi yönetenler olayın ne olduğunu kavrayabilmiş değiller. Yani bir defa yani bu, bu çay meselesi, bu çay fırlatma, insanların kafalarına kafalarına çay atma meselesi normal zamanlarda dahi makul görülebilecek bir şey değil. Bakın hanımefendi, yani ya bizim töremizde de yok, dinimizde de yok insanların kafasına böyle bir şeyler fırlatmak.
Evet.
Bir de bunu gidiyorsunuz işte sel bölgesinde yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz afet bölgesinde insanlar cayır cayır yanarken adı da keyif çayı olan çay dağıtılıyor. Yani bu nasıl bir akıldır, bu nasıl bir ruh halidir? Yani bu ülke hakikaten böyle mi yönetiliyor diye insan kendi kendine soruyor. Ya bunlar çok çirkin, çok nezaketsiz, çok kaba görüntüler. Ama onun ötesinde yani Türkiye yönetilmiyor.
Ya böyle bir ülkenin yönetildiğinden bahsetmek mümkün değil. Yani şimdi Türkiye ormanları olan bir bölge ve yangın, her yıl bu yangınların çıkma ihtimali, riski var. E buna rağmen ülkenin hiçbir hazırlığı yok. Bakın doğal afetlerle evet mücadele etmek kolay değildir. Bir takım kayıplar yaşanabilir.
Hı hı.
Ancak hazırlıksız olmak kötüdür. Yani Türkiye hazırlıksız. Yani Türk Hava Kurumu'yla Pakdemirli, Tarım Bakanı zaten bir felaket o Tarım Bakanı. Bu ülkenin başına gelmiş en büyük felaketlerinden bir tanesi de o. Yani arasındaki bir kayıkçı kavgasından kaynaklanan bir nedenle bu ülkenin değerlerini koruyacak tedbiri almıyor hükümet. Halbuki bu, bu tedbiri almak durumunda olan tabii ki ilk başta Sayın Erdoğan. Çünkü bütün yetkiler kendisine toplanmış durumda. Yani böyle bir böyle bir rezalet bir durum yaşanıyor ülkede. Kaç gün oldu bakın e, bu yangınlar söndürülemiyor. Yangının ilk başladığı gün Marmaris'ten benim eski uzmanlarımdan bir tanesi aradı. Tatildeymiş orada, oteldeler.
Hı hı.
Çok küçücük bir yangın başladı dedi. Bir tane müdahale olmadı ve koskoca Marmaris Yarımadası yandı. Yani bunlar engellenemeyecek şeyler değildi. Göz göre göre geldi. Fakat hükümet, işte Sayın Cumhurbaşkanı çay dağıtmanın derdinde. Konvoylarla, ya itfaiyeler orada kuyrukta bekliyor, konvoylarla geçiyor. Yani bir faydası yok. Hiç olmazsa orada gidip mücadele eden insanların motivasyonunu bozmayın, moralini kırmayın, efendim veya onları meşgul etmeyin. Bir Cumhurbaşkanı'nın oraya gitmesi demek, yani hiçbir faydası yok. Zaten önce helikopterden seyretti, tepkiler üzerine yere indi. Orada da otobüsten inmedi. Yani ben tweet attım, dedim yüreğiniz yetiyorsa vatandaşın içerisine bir girin de tepkileri bir görün.
Yani şu tabloyla Marmaris'e girildi.
Yani
Şu biraz önceki geçen konvoyla.
ya böyle bir şey olur. Böyle bir şey olur mu? Orada her şeyi, her şeyi aksatıyorsunuz. Bütün hayatı aksatıyorsunuz. Acil yardım, işte bir yere gitmesi gerekenler, itfaiyeler bekliyor, ambulanslar bekliyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanı konvoyu oradan geçecek diye. Zaten yani artık kaç araçla geçiyor onu da biz bilmiyoruz. Yani bunlar, bu görüntüler artık ya bırakın Türkiye'yi de, yani üçüncü dünya ülkelerinde dahi olmaması gereken, olmayan görüntüler. Ama Türkiye'de tabii demokratik bir yaklaşım ve yönetim olmadığı için yani bunlar işte insanların birçoğusunun bundan haberi yok. Yani AK Partili seçmenin şu görüntülerden emin olun haberi yok. Yani böyle bir karartma var. İşte yandaş medya başka şeyleri veriyor ve bir yandan da gidiyor işte partizanlık yapılıyor. İşte az önce Milas Belediye Başkanı'nın tweetini gördük.
Evet.
Yani bu dönem, bu dönem Betül Hanım, yani partizanlık yapılacak bir dönem mi? Bu dönem kamplaşma, kutuplaşma yapılacak bir dönem mi? Yani siz üç tane bakan orada açıklama yapıyorsunuz. Milas Belediye Başkanı yanınızda değil. Yani e, bir yandan da sorumlu atmak e, gelince diyorsunuz ki belediyeler sorumludur diyorsunuz. Yani vallahi yani ben, ben şaşkınlık içerisindeyim. Yani bu ülke nasıl yönetiliyor? Bu ülkeyi kim yönetiyor? Ben artık bu ülkeyi AK Parti'nin yani ve Erdoğan'ın yönetmediğini düşünüyorum. Çünkü bu ülkeyi yönetecek bir akıl ve beyin kalmadı. Bakın bu davranışlar sağlıklı bir akılın davranışı değil. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Ama bu işin arkasında kim var da bu işleri bu kadar böyle e, içinden çıkılmaz hale getiriyor, onu da anlayamıyorum. Ya bu bir milli güvenlik sorunu haline gelmiştir. Yani onu, onu söyleyeceğim artık. Başka bir şey söyleyemiyorum.
Ee, şimdi Sayın Bakan Bekir Pakdemirli dün yaptı, yaptığı açıklamada da e, birinci sorumluluğun belediyelerde olduğunu söyledi. Ve e, yerleşim yerlerini korumaktan yangınların ya- devam etmesine, orman yangınlarının devam etmesine müsaade etmek durumunda kaldık dedi. Ama bugün de söz ettiğiniz gibi örneğin Milas Belediye Başkanı sürece dahil edilmemiş bir afet bölgesi. E, bu açıklamayı nasıl yorumlu, yorumluyorsunuz? Birinci sorumlu e, belediyelerdir açıklamasını.
Yani bu suç, suçu başkasının üzerine atmak. Yani belediye sınırları içerisinde çıkan bir şey değil ki bu. Yani orman çıkıyor, orman yangını belediyeye kadar geliyor. Siz oradaki yangını söndüremezseniz şehirlere kadar gelir. Yani belediyenin alacağı, belediyenin bir şeyi e, yangınla mücadele edecek bir uçağın olmasını bekleyebilir misiniz küçücük belediyeler? Böyle bir şey olabilir mi? Veya köyler. Yani orada o zaman köylerde muhtarı ve köylüyü suçlayalım. Bu, bu yanlış bir anlayış. Yani bu hükümetin zamanında tedbir almamasından kaynaklanan e, bir felaketin bu kadar büyümesinin temeli, temel nedeni hükümetin zamanında karar almamasıdır. Yani sizin havadan uçaklarla, işte Türk Hava Kurumu uçakları orada yatıyor. Ne bileyim efendim işte böyle birkaç milyon dolar e, işte tamirat ihtiyacı varmış. E yapılsın kardeşim, niye yapılmıyor? Yani beş bin litre diye efendim şartnameye, ihale şartnamesine e, şart koyarsınız. dört bin dokuz yüz litre, yani yüz litreyle iki tabacana suyla e, onları devre dışı bırakırsanız, ihale dışı bırakırsanız, bu şekilde partizanca davranırsanız, bu şekilde inatla ülke yönetmeye çalışırsanız olacağı budur. Yani e, Türkiye'nin bundan on yıl önce çok daha fazla yangınla mücadele edecek, havadan mücadele edecek tertibatı vardı. Yani ama şimdi bunlar yok. Yani şimdi alelacele paldır küldür kaç lira olduğu belli olmayan uçak kiralamaları yapılıyor. Onlar da zamanında gelmiyor. Yani bir şeyi küçükken e, müdahale edeceksiniz. Büyüdükten sonra bunların hangi birine müdahale edebilirsiniz? Zamanında müdahale edilmediği için bu kayıplar yaşanıyor. Buradan tutup birilerini suçlu göstermek yine partizanlık yapılıyor. Yani yine mesele, yani ülkenin yanan kaynakları, yanan değerlerimiz, insanlarımız, canlılar, oradaki bakteriler, yani işte milyonlarca, milyarlarca canlı yandı. İlla ki insan olması gerekmiyor bunların hepsi. İşte ve insanlar gelir kaynaklarını kaybettiler.
Evet, seralar yok oldu, meyve bahçeleri yok oldu.
İşte arı kovanları, hayvanları, seraları, meyve bahçeleri. Yani mesela buraya şimdi hakikaten şimdi buraya kapsamlı bir proje geliştirmek durumundayız. Yani hükümetin bunu yapması lazım. Bu insanlara ben, bunlar yeni bir göç falan olmaması lazım. Bu insanların yani sadece ev yapmakla yetmez.
Şimdi TOKİ, TOKİ'de hemen bir proje hazırlamış. Buna yorumunuz ne olur?
Yani işte kağıt üzerinde hazırlanmış hemen bir görsel. Yani bunlar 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 iş yapmak değil. Bunlar meseleyi e, başka yönlere çekmek, böyle yapıyormuş gibi görünmeden öte bir şey değil. Yani TOKİ hemen bu kadar yapacak, bu iş yapacak projesi vardı, kaynağı vardı. Bu ülke niye uçak almıyor?
İşte herkesin söylediği, yani Sayın Cumhurbaşkanı yani oraya gelirken e, kullandığı uçağı, kullandığı helikopter yerine uçak alınmış olsaydı bu yangından hiçbirisini yaşamayacaktık. Yani özel uçuşlar için dünya kadar uçak var. Herkes özel uçaklarla uçuyor. Bunlara para buluyor Türkiye, ormanlarını koruyacak yangın söndürme uçakları alamıyor veya kiralayamıyor. Bunları kabul etmek mümkün değil. Bunlar, bunlar bakın sağlıklı bir ortamda bir defa yani bir Tarım Bakanı niye hala duruyor ben bilmiyorum. Bu Tarım Bakanı bir an önce istifa etmesi lazım. Ben hükümetin komple istifa etmesi lazım. Bu kadar başarısızlık, tedbirsizlikten dolayı bakın yani elbette yangın olabilir. Başka ülkelerde de olur. Ama bunları bazen de durduramayabilirsiniz. Ama hiçbir tedbir almazsanız, kendi haline bırakırsanız efendim ne yapalım doğal afet filan deyip kimse geçiştiremez. Dolayısıyla E, bu bunlar çok büyük ihmaldir. Bunlar demokratik bir ülkede e, yaşandığı zaman çok büyük efendim normalde siyasi sonuçları olur bunun. Ama bizim ülkemizde artık bir demokrasi kalmadığı için hiç kimse bakın bir tane orada bir bekçi bile istifa etmedi memlekette. Yani tepeden tırnağa herkes yerinde oturuyor. İnsanlarımızın ne kadar zor şartlarda canını dişine takarak, hayatını tehlikeye atarak yangın söndürdü. İşte görüntüleri şu anda da görüyoruz. Hep gördük başından itibaren. Yani kaz, kazmalarla, küreklerle yangın söndürmeye çalışıyor insan.
Evet.
İnsan Allah hepsinden razı olsun. O insanlar çok fedakar. Hakikaten yani şeylerimiz, yangın personelimiz, oradaki gönüllüler hepsi çok fedakar. Ama bu, bu, bu şekilde olmaz.
Evet.
Yani bu şekilde isterseniz oraya seksen milyonu yığın. Yani seksen milyon telef edersiniz, başka bir şey yapmazsınız.
Efendim özellikle bölgeden ilçe belediye başkanlarıyla bağlandığımızda bize şunu soruyor.
Bunun yöntemi
İnsanın giremeyeceği noktalar müdahale edilemez.
elbette çok tepeler.
Sadece havadan müdahale imkanı var, o da yok e, diye serzenişleri duyuyoruz.
Sadece, sadece ve küçükken işte yani büyümemişken, çünkü bir yerde yangın çıktı belli oluyor. Şimdi oraya siz müdahale etmiyorsunuz değil mi? Bir şey küçükken müdahale etmeyip kocaman bir şey haline geldi. Zaten müdahale imkanınız olsa baştan müdahale edecektiniz. Yani e, ve dediğiniz gibi yani bunlar çok e, dağlık yerler, tepeler, yukarılar. Buralara insan girmesi
Araç bile giremiyor, evet.
mümkün de değil. Normal araçlar da giremez. Buraya helikopter de giremiyor. Mesela bizim Türk Hava Kurumu'nun uçaklarının bu tür müdahalelerde çok becerikli olduğunu biz biliyoruz. Büyük uçaklar alç, alçak uçuş yapamadığı için bu tür müdahalelerde büyük uçaklar bile yetersiz kalıyor. Yani bu T H K uçaklarının buralarda niye, yani hangi nedenlerden dolayı hala kullanılamadığı konusu e, mutlak surette araştırılması gerekir. Bunların, bunların hesabı da sorulması gerekir. Bunların hesabı sorulacak. Bir gün bu yönetim değiştiğinde bu kusur olanlar bu kusurun bedelini ödeyecek. Ama tabii bu arada ülkemiz çok şey kaybetmiş olacak. O yüzden üzülüyoruz.
Evet.
Ee, ve dediğim gibi şu konu çok önemli. Hemen hep böyle paldır küldür TOKİ'nin çizdiği görseller gibi değil. Yani oradaki insanlarımızın efendim e, gelir e, oluşturabilmesi için, kaybettiği gelir kaynaklarını yeniden oluşturulması için kapsamlı bir proje hazırlamak durumundadır e, hükümet. Bu, bu, buradan da bu anlamda da çağrı yapıyorum.
İyi yayınlar.
Teşekkürler, geçmiş olsun. Durum nedir efendim? Bize anlatabilir misiniz?
Şimdi ben e, akşam gece geç saatlere kadar çökertme bölgesindeydim. Tabii çökertme e, bir mahallemiz.
Hı hı.
Bunun dışında Gökbel ve e, Bozalan mahallelerimiz var. O, e, daha e, doğuya doğru gittiğimizde Türk evleri ve sonrasında termik santral var.
Hı hı.
Şimdi akşamki son durumda mahallelerimizde boşaltıldı, tahliye edildi. Ama birkaç vatandaşımız malını e, bırakmak istemediği için geri dönüşler oldu. Yine onların geri döndürülmesi için çabalar sarf edildi. E, akşamki şansımız şuydu. E, rüzgar denize doğru estiği için yanan yerleri ve yanacak bir yer kalmayan noktalara doğru evrildi yangın. Dolayısıyla biraz e, durur gibi oldu ama sabah rüzgarın yön değiştirmesiyle Beyciler'den dediniz e, başlayan yangın yine Beyciler noktasından Kısırlar bölgesine ve yukarı doğru altı yüz otuz metre yükseklikteki yayla mahallesi olan Fesleğen Yaylası'na doğru yangın e, genişlemeye başladı.
Hı. Hı hı.
Bu şöyle düşünün, Muğla'nın yüzde altmış beşinden fazlası orman. Buraları kilometrelerce çapında bir alan olarak düşündüğümüzde Gökova Körfezi'nin e, kuzeyi e, ormanla, hep ormanlarla kaplı. Nereye kadar? Milas ilçesine, Muğla'ya kadar. Bu yangınlar durdurulmadığı zaman çok e, büyük felaketlere yol, yol açacak, yangın, orman yangınlarına sebep olacak. Tabii ki burada şu andaki bu yangınlara muhatap olabilecek mahalle sayısı en az yirmidir. En az yirmidir.
Hı.
Ben e, Gökova'nın yani e, Çökertme'nin, Bozalan'ın, Gökbel'in daha iyi yangınlarının görülebilmesi açısından ben Fesleğen Mahallesi'ne geldim. Hemen biraz önce siz aramanızdan e, yarım saat öncesi kadar orman o yangına yirmi metre mesafeye kadar yaklaşabildik. Çünkü rüzgar tersine estiği için. Yoksa bizden yana esse mümkün değil oraya yaklaşabilmemiz.
Hı hı.
Onun da görüntülerini gönderebilirim. E, dolayısıyla birkaç uçak birkaç defa e, do, dolaştı.
Hı hı.
Ancak Bozalan nokta köy mahallemizin çevresine de acilen su bırakılması gerekiyor. E, bu yangınların daha büyümemesi için mutlaka buralarda kontrol altına e, altına tutulması lazım. E, ben bir bilgi daha vereyim.
Buyurun.
Kemerköy Termik Santral